Yeni tanıştığım birisiyle Atatürk hakkında tartıştım. Bana Maide suresi 44 ayetin sonunu ve 45. ayette yazılanları söyledi. Yani Allah'ın kanunları ile hükmetmeyen şeriat kanunları kafir ve fasıklardır. Ayetine göre Atatürk'ün elinde imkan olduğu halde Allah'ın kanunlarını bırakıp Batı'nın kanunlarını uygulamıştır. Bu yüzden Atatürk ve bugüne kadar gelen bütün hükümetler kafirdir dedi. Ben de hocam soracağım dedim, <laughs> ellerinizden öperim. Şimdi Allah'ın hükmüyle hükmedenler kafirdir. Doğru. Doğru. Allah hükmünde ne diyor? Zatından başka bir ilah yok diyor. Öyle mi? Biz de ne diyoruz? Eşheden la ilahe illallah ve eşheden la Muhammeden abdühü ve resulühü. Müslüman olduk mu? Bundan sonraki kelimeler, bu şekildeki kelimeler kişinin cehaletini ve bütün İslam'ı küfre itmesi olur ki o kişi küfre gider. Ancak ameller niyete göre olduğu için cahilane sözlerinden dolayı Yunus Emre'nin şu kelamına muhatap kalır. Kara taşa diyor su koysan 40 yıl kaynatsan yine taş yine taştır diyor, yumuşayacağı yoktur. Behil de böyledir diyor. Cahil de öyledir. Bu durumda Allah Teala'nın hükmüyle hükümlemiyor muyuz? Şer'i hükümle hükümlemiyor muyuz? Kanunlarımız şer'i hükme yakın değil midir? Ancak şer'i hükmün dışında olan medeni kanunda kısas yoktur. Kısas. Bu kısası Müslümanlar her ne kadar kanununda, yani medeni kanun dediği diğer kanunların uygulanmasında kısas yoksa biz bunu inkar ediyor muyuz? Müslümanlar inkar ediyor mu? İnkar eden kafir olur. Hükümetler kafir değil. İnkar edenler kafirdir. Ha, medeni kanunun birkaç olanağı var. Mesela bugün Amerika'da bazı olaylar kısas yapılıyor. İdam yok mu orada? Var. Elektrikli sandalye. Ama dünyaya hükmetmiş, sen yapamazsın diyor.
Sen yapamazsın. Şimdi sen yapamazsın deyince bazı devletlerin hür oluşu fakat dışarıya mecburen bağımlılığı durumunda dışlanmaması. Bir de dışlanması var. Mesela adam sana bir ambargo koyuyor, bütün malını, mülkünü şey yapıyor. Ama sen de kendini o ayara getirir de onunla beraber olur, onun derecesine çıkar, sana hükmedemeyecek duruma gelir. Sen kanununu ona uydurursan o zaman o hükümetin başındaki adam kafir olur. Evet. Şu anda daha Türkiye Cumhuriyeti'ndeki baştaki insanlar mecburen dışarıya yönelik bazı maddeleri var, anlaşmaları var. Bu anlaşmalar neticesinde mecburen medeni kanun denen kanunlara uymaktalar. Bu kanunları kim koydu? Zamanının gayrı Müslüme yakın olan, ideolojileri onlara uygun olanlar getirip Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarını koydular. Polisin elini ayağını bağladılar. Bağladılar. Seni Avrupa Birliği'ne alacağız diye onların kanunlarını getirip pis, yani onların değil, bizi esir edecek, yani devleti istediği şekilde yönetecek kanunları getirip anayasaya oturtturdular. İşte bu gibi art fikirli insanların getirdikleri kanunlarla onları koyanlar hüküm sorumlu. Onlarla idare edenler değil, idare edenler. Mecburen o kanunları değiştirene kadar ki değiştirmeye çalışıyorlar ve değiştiriyorlar. Sen bu hükümetlere yahut da böyle Müslüman olup da şer'i hükmü inkar etmeyen insanlara sen kafirdir diyemezsin. Allah'ın hükmüyle hükümlenen insanlar, Allah'ın baştaki hükmü nedir? En büyük günah nedir?
Allah'ı inkar etmek.
Evet. Allah'a şirk koşmaktır. Allah'a inkar etmek, Allah'a şirk koşmaktır. Büyük günahlardan biri. Sonra anneye babaya itaatsizliktir değil mi? Biz bunu yapmazsak, kelime-i tevhidle bütün peygamberleri kabul eder, Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığını kabullenirsek, bu durumda Allah'ın bazı kanunlarını benimsememe değil de yapamazsak kafir mi oluruz? Günahkar oluruz, günahkar. Günahkar oluruz. İnsanlar bu günahkar kelimesiyle kafir kelimesini ayırt edemeyecek kadar zavallı duruma düşen insanların bu gibi kelimelerle milleti devletine düşman eden, soğuk harp denen ve gayrimüslimlerin çok güzel ayetlerimizi bilip de aramızda fitne sokup milleti parçalamak için konuştukları kelimeler bunlar.
Anladın mı Fuat?
Hocam
Anladım hocam diyor, ellerinden öperim diyor.
2 sene evvel cuma namazından çıktık. Bir tane sakallı genç biri CD dağıtıyor.
Evet.
Biz de aldık. Ben geldim eve attım. Bilgisayarım yok. Sonradan bizim çocukta bilgisayar vardı. Ona şey yaptık. Bu Selefi zihniyeti hızla dünyada yayılıyor bu.
Ne zihniyeti?
Selefi.
Evet, Selefi.
Selefi. Bugünkü IŞİD'in bir kolu işte. Orada da aynı vaziyet bu kelamları şey yapıyor. Başta Erdoğan'a bindirmek üzere kim İslamiyet demokrasiye yakındır derse kafirdir, yok şunu derse kafirdir. Doldurmuşlar da doldurmuşlar hocam. Ve bunlar dikkatimi çekti. Korkusuzca bu CD'leri dağıtıyorlar.
Bunları sakallı diye, bunları dağıtanlar ona inansın diye aslında militanlar.
Militan onlar. Evet hocam.
Evet. Şimdi dikkat edin, böyle zamanlarda soğuk harp meydana gelir.
Evet.
Yani yalanlar üretilir, milleti paniğe sürüklerler. Böyle zamanlarda hiçbir kelama inanmayın ve hiçbir kimsenin broşürlerini almayın. Size tavsiyem.
Allah razı olsun. Evet.
Çünkü paniğe insanları uğraştırdıkları zaman sana emeli olan Erdoğan'ı düşürmeleri bu durumda kolaylaşır.
Kolaylaşır. Evet.
Yani oylarla düşüremediklerini bu gibi hallerle düşürürler. Bu durumda geçen gün Demirtaş'ın şöyle bir kelamı vardı.
Saray Gladyatörü.
Selahattin Demirtaş'ın. Yani şimdi bunlar bizim efendim mahkemeye vermekle biz ideolojimizden vaz mı geçeceğiz? Öbür kadın da efendim biz sözümüzün arkasındayız dedi. Bugünkü yazıda ne diyor? Biz efendim o zamanki konuşmasında böyle diyor, silahlarla diyor bir işe gidilmez, 90'lı yıllara döner diyor. Abdullah Gül'ü çok severdim. Abdullah Gül'ü. Fakat Abdullah Gül kendine yapıyor. Kendi prestijini düşürüyor ve Türkiye'ye yakışmayacak kelamlar konuşuyor. O da aynı 90'lı yılların durumunu izah etti. Halbuki Türkiye 90'lı yıllarının Türkiye'si değil. Dikkat edin. Türkiye 90'lı yıllarının Türkiye'si değil. İşte bunlar bu kelimelerle Türkiye'yi ancak o şekilde gösterip yani acze düşürmeye çalışıyorlar. Bugün de ne diyor? Demirtaş ne diyor bugün? Biz PKK'de midir nedir? Onlarla dışladık. Efendim PKK ile oturup çözüm sürecine efendim razıyız. Bugünkü sözü de bu. Çözüm sürecine razıyız. İş işten geçmiş.
Dün 65'ten fazla PKK hedefleri vurulmuş. 15 taneden fazla uçakla beraber.
30 uçak.
30 uçak. Zoru görünce Allah-u Teala ayet-i kerimesinde şöyle söyler. Onlar zorlandıkları zaman sizi masa başına oturttururlar diyor. Ayetler ne güzel. Orada diyor işi sıkı bağlayın. Evet. Oturalım. Allah'ın ayetine göre. Masaya oturalım. Tamam. Ama bundan sonra ne yapacaksın? Ya seni bitiririm, ya silahınla beraber, adamlarla beraber Türkiye'yi terk et. Bu kadar. İşi sıkı tut. Bu kadar masraf edilmiş. Bu kadar efendim adam ölmüş yoktan yere senin uğruna. Onlar da canlar. O insanlar da can. İşlerinde Müslüman da var mesela. Niçin sen bunları ölüme sürüklüyorsun? Şimdi kalkmışsın, barışalım diyorsun. Barış ama barış ama milletini koruyarak barış. İdeolojilerle değil. Evet. Bilmem anlaşılıyor mu şimdi bu durumlar?
Allah razı olsun.
Evet.